Anne, ablam size bir şey soracağım. Kızım niye sinirleniyorsun? Bak bizi çok üzüyorsun. Bak anne, bir şey diyeceğim. Biraz oradaki şeyler ne? Anne biraz çok aldın. Niye çoğaldın? Niye çoğaldın dedim. Kızım açıklayabilirim. Kızım kızım yok. Bunları nereden buldunuz? Çaldınız mı yine? Bak size dedim çalmayın yeter dedim. Bakayım. Oturun yerine. Bakın. Bunu nerede bulduysanız geri verin onları. Kızım. Ne kızım kızım yok sana. Kızım sana bir şey soracağım. Ne sor. Kızım sen diyorsun ya dolabımız çok azdı. Bize paramız falan yoktu. Biz de ablam gidiyoruz. Böyle zengin elbiselere giriyoruz. Onlar da bize belaş veriyor ama biz çalmıyoruz. Sen ne zaman bir tane boş bir tane şey görürsen dolap de ki hemen sinirleniyorsun. Hemen gidiyorsun. De ki niye anne yemek yok? Niye yemek yok? Yemek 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 diyorsun ama bulamıyoruz. Sen bana sinirleniyorsun. Zengin elbisesini giyiyoruz. Ama sen bize kızıyorsun. Evet. Evet ya kardeşim. Seni küçükken çok zor büyüttük. Çok zor. Sokaklara geçtik, gittik. Gittik sokaklara, gittik sokaklara falan gittik kızım. Kardeşim. Baksana çok zor günler geçirdik. Seni bu kadar büyüttük. Seni şuraya kadar büyüttük. Büyüttük ki kardeşim. Sen bize kızıyorsun. Evet. Hadi ablam doğru söylüyor. Anne ya, kıyamam size. Şey neyse. Al git. Özür dilerim anne. Abla. Peki kızım. Sana ne koyayım kızım? Sen bilirsin anne. Tamam. Al kızım ekmek. Sana bir havuç. Al sana şundan. Sana şu. Sana karpuz. Sana kahve.
Şimdi bir şey bulmalıyım burada. Heh, şunu da al kızım. Şunu da dondurma, şeker. Hadi afiyet olsun. Hadi. Çok güzel yemekler için teşekkürler. Yanlış ama şu küçük ayıp. Ben de bundan. Eline sağlık anne, çok güzel olmuş. Şeyli kızım. Eline sağlık anne. Afiyet olsun kızım. Hadi yiyelim. Anne akşam oldu, hadi uyku vakti. Anne, kalkıyorum. Neredesin? Gel kızım gel. Şimdi burada uyuyalım.